Recep Şaban derken işte geldi Ramazan. Bu ay oruç tutanı çok sevsin yüce yaratan. Hoş geldin ey güzel Ramazan. Sensin mideler açken yüreklere tokluk kazandıran. Kokunu aldık bugün, mis gibi arkadaş kokusu. Sanma oruç aç durmak. Hava oruç kokacak. Kalbin oruç diye atacak. Allah senden çok razı olacak. Hoş geldin ayların birincisi. Seninle aydınlandı evimizin en güzel köşesi. Şimdi oruç tutup sabretme vakti. Söylesene, sabırdan sonra gelmez mi her şeyin en güzeli? Sabredelim ki gelsin bayramların en şekerlisi.